on elemanlı bir kümenin üç elemanlı alt kümelerinin sayısı onun üçlü kombinasyonudur. Bu da on faktöriyel bölü on eksi üç yani yedi faktöriyel çarpı üç faktöriyel şeklindedir. on faktöriyel on, dokuz, sekiz çarpı yedi faktöriyel şeklinde yazılabilir. Payda da yedi faktöriyel çarpı üç faktöriyel yani altı var. Burada yedi faktöriyeller sadeleşir. Pay yedi yüz yirmidir. Payda ise altıdır. Bu, dolayısıyla sonuç yedi yüz yirmi bölü altıdan yüz yirmi olur. C seçeneği işaretlenir. Burada kaç farklı paralel kenar elde edileceği sorulmuş. Bunun için paralel beş doğrudan ikisi seçilir. Yine paralel dört doğrudan ikisi seçilir. Böylece beşin ikili kombinasyonu on, dördün ikili kombinasyonu altı olduğuna göre altmış yanıtı elde edilir. Doğru cevap E'dir. dört elemanlı bir kümenin iki elemanlı alt kümelerinin sayısı dördün ikili kombinasyonudur. Bu da dört faktöriyel bölü dört eksi iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel şeklindedir. yirmi dört bölü dörtten altıya eşittir. Bu durumda B seçeneği doğru yanıttır. Bir düzlem üzerinde verilen on dört doğrudan dört tanesi birbirine paraleldir. Yani birbirine paralel oldukları için asla kesişmezler. Bu on iki doğru en çok kaç noktada kesişir? Normalde on iki doğru on ikinin ikili kombinasyonu kadar noktada kesişir. Ama dört tanesi birbirine paralel olduğu için bunlar kesişmezler. dördün ikilisi kadar noktayı çıkartırız bunlardan. on ikinin ikilisi on iki faktöriyel bölü on iki eksi iki yani on faktöriyel çarpı iki faktöriyel şeklindedir. Kombinasyon formülüne göre dördün ikilisi ise dört faktöriyel bölü dört eksi iki yani iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel şeklindedir. on iki faktöriyel on iki çarpı on bir çarpı on faktöriyel şeklinde yazılabilir. Payda da on faktöriyel çarpı iki var. dört faktöriyel yirmi dörttür. Paydası dörttür. Şunlar sadeleşir. on ikiyi ikiye bölersek altıdır. Buradan altmış altı sonucu bulunur. yirmi dört bölü dört de altıdır. O halde doğru yanıt altmıştır. Yani C seçeneğidir. Köşeleri burada verilen dokuz işaretli nokta olan e, kaç farklı üçgen çizilebilir diye sorulmuş. Normal şartlarda dokuz noktadan dokuzun üçlüsü kadar üçgen çizilebilir. Ancak aynı doğru üzerinde olan üç noktadan bir üçgen geçmez. Burada aynı doğru ve doğrultuda olan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane e, üçgen vardır. Dolayısıyla sekizi çıkartırız. dokuzun üçlüsü dokuz, sekiz, yedi bölü üç faktöriyel yani üç çarpı iki çarpı bir şeklinde yazılabilir. dokuz ile üç sadeleşir üç, sekiz ile iki sadeleşir dört elde edilir. on iki çarpı yedi seksen dörttür. seksen dörtten sekiz çıkarttığımız zaman yetmiş altı sonucuna ulaşılır. Dolayısıyla D seçeneği doğru yanıttır. dokuz kişiden üç kişiye defter verilecektir. Geriye kalan defter almayan altı kişiden iki kişiye de kalem verilecektir. Kaç farklı şekilde verilir diye sorulmuş. dokuzun üçlü kombinasyonu dokuz, sekiz, yedi bölü üç faktöriyel yani altı şeklinde yazılabilir. altının ikili kombinasyonu altı çarpı beş bölü iki faktöriyel şeklindedir. Burada altılar ve sekiz ile iki sadeleşir. Dolayısıyla dokuz kere yedi altmış üç çarpı beş kere dört yirmi olduğundan bunlar çarpılır ve bin iki yüz altmış sonucuna ulaşılır. Bu durumda E seçeneği doğru yanıttır. Burada altı erkek öğrenciden üç erkek altın üçlü kombinasyonu şeklinde, üç kız öğrenciden iki kız üçün ikili kombinasyonu şeklinde seçilir. Altın üçlü kombinasyonu altı, beş, dört bölü üç faktöriyel şeklindedir. üçün ikili kombinasyonu ise üçe eşittir. Bu durumda altılar sadeleşir. yirmi bölü üçten altmış sonucuna ulaşılır. Doğru yanıt B. N artı iki faktöriyel n artı iki çarpı n artı bir çarpı n çarpı n eksi bir faktöriyel şeklinde yazılabilir. Yani birer birer azaltarak sayıları çarpıyoruz. Payda da n eksi bir faktöriyel zaten mevcuttur. N eksi bir faktöriyeller sadeleşir. Geriye kalan ifade doksan dokuz çarpı n artı bir sayısına eşittir. Her iki taraftan n artı birler de sadeleşir. Elimizde n artı iki çarpı n eşittir doksan dokuz denklemi kalır. doksan dokuz da on bir ile dokuzun çarpımına eşittir. Bu durumda n yerine gelen sayı dokuzdur. Doğru yanıt A'dır. Eşitliğini sağlayan x doğal sayıların toplamı sorulmuş. Burada iki x eksi bir x artı bire eşit olur. Bu durumda iki x eksi bir eşittir x artı birden x eşittir iki olarak bulunur. Diğeri de kombinasyon kurallarından iki x eksi bir ile x artı birin toplamı on sekize eşittir. Yani iki x eksi bir artı x artı bir eşittir on sekiz yazılır. Birler gider. üç x eşittir on sekizden x altı olarak bulunur. X'in alabileceği değerler toplamı iki artı altıdan sekizdir. Doğru yanıt A'dır.
on sporcu arasında beş kişilik bir takım oluşturulacaktır. Bu sporculardan bilinen ikisi daima takımda yer alacağına göre kaç değişik seçim yapılabilir? Burada iki sporcu bellidir. O halde kalan sekiz sporcu arasından üç kişi seçmek lazım ki takımdaki toplam kişi sayısı beş olsun. Yani bize gerekli olan sekizin üçlü kombinasyonudur. Bu da sekiz, yedi, altı bölü üç faktöriyel şeklinde bulunur. Şunlar sadeleşir ve geriye elli altı kalır. Doğru yanıt C'dir. üç doktor, yedi hemşire arasından üç kişilik bir sağlık ekibi seçilecek. Ekipte en az bir doktor bulunması istendiğine göre kaç değişik yap-, seçim yapılabilir? Burada birinci durum on kişiden üç kişi seçilecektir. Bu bütün kombinasyonlarıdır. Bundan sadece hemşirelerden oluşan yedinin üçlü kombinasyonu çıkarılır. Böylece on, dokuz, sekiz bölü üç faktöriyel eksi yedi, altı, beş bölü üç faktöriyel elde edilir. Bunların çarpımı yedi yüz yirmidir. yedi çarpı altı çarpı beş ise iki yüz ondur. Payda ortak ve üç faktöriyeldir. Yani altıya eşittir. Yukarıda beş yüz on, payda da ise altı vardır. beş yüz on bölü altı seksen beş sayısına eşittir. İkinci yol ise üç doktordan bir tane seçilir, yedi hemşireden iki tane seçilir. Böylece sağlık ekibindeki kişi sayısı üçe tamamlanmış olur. Veya üç doktordan iki tane seçilir. Bu sefer yedi hemşireden bir tane seçilmesi yeterlidir. Yine ekipteki kişi sayısı üç olur. Veya üç doktordan üçü de seçilir. yedi hemşireden hiç seçilmez. yedinin sıfırlısı şeklindedir. üçün birlisi üç, yedinin ikilisi yirmi bir, üçün ikilisi üç, yedinin birlisi yedi, üçün üçlüsü bir ve yedinin sıfırlısı birdir. O halde üç çarpı yirmi bir altmış üç, üç çarpı yedi yirmi bir ve bir çarpı bir birdir. Bunlar toplanıldığı zaman yine seksen beş sonucuna ulaşılır. Doğru yanıt A'dır. N'in R'li kombinasyonu, N'in R'li permütasyonu bölü R faktöriyel şeklinde bulunur. O halde elli altı eşittir üç yüz otuz altı bölü R faktöriyeldir.
Şurayı düzeltelim. R faktöriyel yazalım. Bu durumda üç yüz otuz altı altıya bölündüğü zaman elli altı olacağına göre R faktöriyel altıdır. üç faktöriyel altıya eşit olduğundan demek ki R üçe eşittir. N'in R'li kombinasyonu elli altı idi. N'in üçlü kombinasyonu elli altıdır. N'in üçlü kombinasyonu n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki bölü üç faktöriyel şeklinde bulunur. Bu da elli altıya eşittir. Bu durumda n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki elli altı çarpı üç faktöriyel yani elli altı çarpı altıya eşittir. elli altı sekiz çarpı yedi olarak yazılır. üç faktöriyel de buraya altı olarak geçer. O halde n yerine sekiz gelmiştir. Doğru yanıt B'dir. N'in R'li kombinasyonu n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyeldir. Bu durumda n'in n eksi ikilik kombinasyonu n faktöriyel bölü iki çarpı n eksi iki faktöriyel, n artı birin n'li kombinasyonu ise n artı bir faktöriyel bölü n faktöriyel şeklinde yazılabilir. Şunlar gittiği için bu hale geldi. Bu durumda n faktöriyel n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel şeklinde yazılır. Burada n eksi iki faktöriyeller gider. Geriye n çarpı n eksi bir bölü iki kalır. Benzer şekilde n artı bir faktöriyel n artı bir çarpı n faktöriyel şeklinde yazılır. N faktöriyeller gider. Buradan da n artı bir kalır. E, pay ve paydayı şurada iki ile çarparsak bu durumda n kare eksi n artı iki n artı iki eşittir. E, iki çarpı otuz yediden yetmiş dört olur. yetmiş dört eşitliğin bu tarafına eksi yetmiş dört olarak geçer. O halde n kare artı n eksi yetmiş iki sıfıra eşittir. Eksi yetmiş iki dokuz ile eksi sekizin çarpımıdır. Yani eksi sekiz artı dokuz şeklinde çarpanlarına ayrılır bu. Şu şekilde de yazabiliriz. Buradan n sekiz ve eksi dokuz olarak bulunur. Kombinasyonda n negatif olamayacağından sekize eşittir. Doğru yanıt D'dir. sekiz kişiden üçünün ehliyeti vardır demiş. O halde sekiz kişiden üçünün ehliyeti var, beşinin ehliyeti yok demektir. sekiz kişiden beş yolcu ayrılarak bir otomobille göreve gönderilecektir. Yolculardan en az birinin ehliyeti olması, ehliyetli olması koşuluyla kaç değişik biçimde gönderilebilecekleri soruluyor. Burada üç tane ehliyetli olandan biri seçilir. O halde geri kalan beş yolcudan dördü seçilir. Böylece toplamda beş yolcu olmuş olur. beş yolcu çünkü bir otomobille göreve gidecek. Veya üç ehliyetliden iki tane seçilir. Geriye kalan beş kişiden üç kişi yeterlidir. Toplamları beş olur.
üç ehliyetliden üçü de seçilir. Geriye kalan beş kişiden iki kişi seçilmesi yeterlidir. üçün birlisi üç, beşin dörtlüsü beştir. üçün ikilisi üç, beşin üçlüsü ondur. üçün üçlüsü bir, beşin ikilisi ondur. Buradan on beş artı otuz artı on toplamından elli beş yanıtı bulunur. Doğru yanıt B'dir.